Günaydın. Hepinize günaydın diyerek bu vlogu başlatıyorum. Arkadaşlar, Aslıhan yine tatile çıkacak ve o yüzden bir valiz hazırlığı yapacağız. Ama <clears throat> üzülerek söylemek istiyorum ki yaklaşık bir haftadır inanılmaz derecede bir hastalığım var. İşe gidemedim, çok yorgunum, asla kafamı kaldıramıyordum. Yani bir sürü antibiyotik, ilaç, işte bu arada virüs önce boğazımı, daha sonra işte kulağımı ve daha sonra da sağ gözümü ele geçirdi. Göze kadar vurdu. Bu sağ gözüm sadece böyle şey gibi duruyordu. Kıpkırmızı ve her an patlayacakmış gibi duruyordu. Doktora falan gittik. Göz doktoruna gittik. Ondan sonra işte dahiliyeye gittik falan derken serumlar takıldı. Ondan sonra damlalar verildi gözüme, diğer başka yer hani gözüme bulaşmasın, başka birine bulaşmasın diye. Ondan sonra günde 4 defa olacak şekilde 4 farklı damla verildi. Yani ben öyle bir yattım ki hayatımda hiç bu kadar kötü olduğumu bilmiyorum, hatırlamıyorum. En son Covid'de çok kötüydüm. Covid'de de çok yatmıştım. Ama <coughs> bu yani normal, ben yaz gribi diye şey yaptım, düşündüm. İlk başta o kadar ciddiye almamıştım. Aslında geçen haftadan ve bir önceki haftadan böyle hafif hafif belirtilerini veriyordu ama yaz gribi gibi halsizlik vesaire falan. En son ben arkadaşlar pazar akşamı bir yattım. Pazartesi yani öyle bir uyanma şekli yok yani. Öyle uyanamadım yani. Velhasıl kelam ben artık biraz biraz toparlamaya başladım. Sadece ilaçlarıma devam ediyorum. Damlalarıma devam ediyorum. 15 dakika ayakta durup <laughs> ondan sonra tekrar yatma ihtiyacı duyuyorum. O yüzden de dedim ki artık yatmayayım. Yatarsam daha da yatmaya devam ediyorum. O yüzden birazcık kalkayım, birazcık ayaklanayım. Şu son bir haftadır zaten hep yataktaydım. Hep yatıyordum. Ablalarım, kız kardeşim falan geldiler sağ olsunlar. İşte yemek, işte temizlik vesaire konusunda onlar destek oldular. Ben hiç kafamı kaldırmadım yani. Bugün günlerden cumartesi. Biz yarın Sakarya'ya yola çıkacağız. Bu arada planı söylemedim. Şimdi valiz hazırlayacağız ama bir şehir için değil, 3 şehir için valiz hazırlayacağız arkadaşlar. Önce Sakarya'ya gidiyoruz, sonra Uşak'a gidiyoruz. Oradan sonra da Denizli'ye geçiyoruz. Asıl tatil aslında Denizli'de başlıyor diyebilirim. Çünkü çok tatlı bir otel, havuz vesaire var. Tamamen dinlenmelik, işte yatmalık. Şurada benim <laughs> ilaçlarım falan da var bu arada. Bu arada ben biraz saçımı başımı düzelteyim de öyle geleyim ya. Bu ne hal ya?
15 minutes later.
Birazcık yüzümü falan toparlayayım dedim ama yüzüme hiçbir şey yapmadım. Gözüm hala şey olduğu için. Ufak bir ruj sürdüm.
Saçlarımı taç taktım. Birazcık da ışık alan bir yere geleyim, burada konuşayım dedim. Aslıhan bir değil 3 yer çıkartması yapacak. Farkında mısınız? Ben bir yere gittiğimde genelde iki şehir, en az iki şehir diyorum. <laughs> Şimdi Sakarya ve Uşak için normal elbiselerimden vesaire koyacağım ama asıl tatil Denizli'de başlayacak. Çok tatlı bir otel. Hatta ablamlar falan da olacak, babam falan da olacak orada. Yüzeceğiz işte, gezeceğiz vesaire. Öyle bir plan var. O yüzden orası birazcık daha bizim için yazlık kıyafetlerin olduğu, işte şortların vesairenin olduğu. Ama diğer taraflar biraz daha elbiselerin daha yoğun olduğu bir valiz hazırlığı falan olacak diye düşünüyorum. Gelin hadi beraber yatak odasına gidelim. Tatil başlasın mı o zaman? Aslan valizi açıyorsa demek ki kesin bir yerlere gidiliyor. O zaman önceki tatilden olanları geçen videoda olduğu gibi çıkartıyoruz. Ve yeni tatile hazırlığımızı yapıyoruz. Valiz açılsın ve tatil başlasın. Sizi alayım ben. Nasıl koysam bilemedim çünkü. Şöyle mi yapsam acaba? Ay, kendinizi görüyorsunuz. Sizinle ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Böyle birazcık bir şeyler çıkaracağız. Ne giyeriz ne giymeyiz onlara bakacağız. <clears throat> Şimdi aslında benim birkaç tane şeyim var. Aklımda olan kombin var. O yüzden de önce onları çıkarayım. Onlar kesin valize gireceklerden. Şimdi <clears throat> şu iki beyaz şortumu alacağım. Biri krem gerçi, biri de tam beyaz. Bu ikisini alacağım. O sarımtırak şeyimin üzerine, şortumun üzerine bir tane şey almıştım, var demiştim. Hatırlıyor musunuz? Pareon var demiştim. Yine böyle krem tonlarında. Şimdi o şortun üzerine bunu alacağım kesin. Şu pembeyi o sarıların içerisine alacağım. Aa, hatırladınız mı bunu? Bunu hatırlamazsınız çünkü ben bunu alıp göstermeyi unutmuştum. Bunu da böyle Trendyol'dan aldım ben. Ha, bunu da bu şortumun üstüne alayım. Bu da böyle olsun. Bunu da böyle giyeriz. Zaten hava sıcak.
One eternity later.
Ve evet, ben bir süre düşündükten sonra kombinlerimi hazırladım. Böyle yatağın üzerine koydum. Böyle üzerine takılarımı takacağım, takıları falan da koydum. Şimdi size de göstereyim onları. Bence gayet güzel olacak. Ama bunun yanı sıra iki tane daha ayakkabım gelecek. Zara siparişlerim var. Onlar babamlarda. Onları da alacağım. Onlar da gelecek ve ondan sonra hazırız. Ben tabii bunları valize koyacağım önden. Size şöyle göstereyim. Şu kimonoyu zaten alıyorum. Burada bikinilerim var, alacaklarım. Burada şöyle yaptım. Bir tane beyaz tapım var. Ondan sonra bir de böyle altına örgü pantolonum vardı. Üzerine de böyle askılım var. Bunu böyle takım olarak aldım. Onu öyle giyerim. Sonra krem şortum, pembe askılım ve yine bir kimonom. Üzerine de şunları koydum. Şurada zaten güneş gözlüklerim var. Burada altın sarısı takılarım var. Ondan sonra küpelerim falan var. Göstermiş olduğum sıfır kollum ve yine altında beyaz şortum var. Belki değiştiririm deyip bu kremi de koydum ama tabii ki de belli olmaz. Burada zaten pijamalarım var. Burada da hemen takılarımı üstüne <laughs> koydum. Böyle tüy küpelerim ve böyle tam yazlık, tam plajlık, işte atıyorum böyle gezilecek yerlerde takılacak güzel taşlı bileklik ve kolyem. Ondan sonra yeşil leopar eteğim ve üzerine de beyaz sıfır kollum var. Şunları şöyle bir kombin olarak yaptım. Şu benim dönüş kombinim. Bunu geçen Trabzon'a giderken almıştım. Hatırlarsanız Adil Işık'tan. Bir de MM'den aldığım tişörtüm. Bu benim dönüş kombinim. Sonra şurada da bir tane, onu da göstereceğim size. Waikiki'den aldığım nar çiçeği rengi elbise. Ondan sonra tatlış maviş maviş küpeler ve işte bileklik ve kolyesi. Bunları böyle hepsini birbirine doladım, koydum. Şurada bir tane kot koydum. Üzerine de böyle bir tane şey koydum. Bodysuit koydum. Bunlar Sakarya kombinlerim. Bu şekilde giyeceğim. Burada evde falan giymek için bir tane siyah eşofmanla üzerine bir tane kısa kollu koydum. Evet, bu tarafa geldim. Şimdi size bunu da göstereyim. Böyle benim şeyden aldım. Defacto'dan aldığım bir tane şeyim vardı. Yıllar yıllar önce ben üniversitedeyken aldığım bir kaprim var. Onun üzerine de bunu giyeceğim. Burada siyah bir tane şeyim var. Elbisem var. Bunu da Waikiki'den almıştım ben. Geçen sezon almıştım. Böyle askılı.
Takılarla falan çok güzel oluyor. Ben genelde bunu şu takılarla kombinliyorum. Bunlarla kombinliyorum. Direkt elbisenin havasını değiştiriyor. Tam böyle bir yaz havası. Şu benim çantam. Bunu da yanıma alacağım. Son olarak <laughs> neydi? Bir tane böyle terliğim var benim. Deichmann'dan aldım geçen gün. Altın sarısı. Bir bunu alacağım. Bir de bu sandaletlerimi alacağım böyle lacivert taşlı. Biliyorsunuz ben taşlı şeylere bayılıyorum. <laughs> Ahali size duyurulur. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar. Elbisemin altına bir tane daha elbisem gelecek bu arada. Çiçekli kırmızı elbisem gelecek. Geçen Trendyol'dan aldım. Onu da ütüleyip koyacağız buraya. Onların altına da topuklu sandaletlerimi giyeceğim. Belki topuklu terliğimi de giyebilirim. Bilmiyorum. Ayakkabılar konusunda karışığım yani anlayacağınız. Ama şu anlık valize koyacaklarım böyle gibi duruyor. Tamam, şimdi bir de böyle işte saçtır, işte makyajdır vesaire bunları da ayarladık mı her şey mükemmel ve hazır olacak bizim için. O zaman ben onları da ayarlayayım. Sonra sizinle görüşürüz.
A few moments later.
Evet, ben hazırlandım. Şimdi o valiz hazırlamayı falan yarıda bıraktım. Kuaföre gideceğim. Manikür, pedikür ve kalıcı oje yaptıracağım. Birazcık da bakım. <laughs> Yani o kadar hasta olduk. Birazcık kendimizi şımartalım değil mi yani? Asla Aslıhan süsünden ödün vermiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Madem bir tatile gidiyoruz. Şimdi bugün de hazırlanmışken birazcık kırıştı falan ama yapacak bir şey yok. Keten bir pantolon giydim. Üzerime de böyle bir bodysuit giydim. Ve çantamı alıyorum. Takılarımı taktım. Güneş gözlüğümü taktım. Güneş kremimi de sürdüm. Ve şimdi kuaföre gideceğim. Onları halledeyim. Ondan sonra gelelim. Makyaj malzemelerini falan beraber koyalım. Sonra bu vlogu artık böylece bitireyim. Çünkü ay çok yoruldum. Konuşurken yoruluyorum. Bu vlogu burada bitireyim. Hani bavul hazırlığı vesairedir falan. Araya da bakım karıştırdım bu arada. <laughs> Bunu böyle bitireyim. Ondan sonra artık tatil vlogları gelsin. Çünkü size hiçbir şey çekemedim. Çektiğim şeyleri de bir günde editlemeye çalışıyorum ki yarın size vlog gelsin. Gelmeye de bilir bu arada. Bunu da söyleyeyim. <coughs> Ben sizi birazcık şöyle koyayım, öyle konuşayım. Arkadaşlar bu video eğer size geliyorsa pazar günü lütfen beğene basın. Yani inanın hiç halim yokken bu videoyu size çekiyorum ki pazar günleri vlogsuz kalmayalım diye. Şimdi gideceğimiz için de vlog çekip editleyip bir an önce yayına koymak istiyorum. Yoksa pazar gününü kaçırmış olacağım. Çünkü ben yolda olmuş olacağım o sırada. O yüzden de siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben yollarda olacağım. <laughs> Bu arada tırnaklarım şu an normal kendi ojelerinde uçları falan da çıktı. Ben ten rengi bir oje sürmüştüm. Uçları falan da çıktı. O yüzden size şöyle <laughs> gösterebilirim. Bunları şimdi çıkaracağız. Yerine yenilerini, yaz ojelerini yapacağız. Ama aklımda hiç renk yok. Aklımda hiç böyle bir nail art şekli falan da yok. O yüzden tamamen spontane gelişti. O zaman yaptırdıktan sonra da görüşürüz. Ben şimdi kapatayım. Ondan sonra kuaföre gideyim. Sonra sizinle görüşürüz.
Tomorrow for sure.
Ey ahali, günaydın. Bugün günlerden pazar. <clears throat> Çok pardon. Bugün günlerden pazar ve ne yapıyoruz? Sakarya'ya gidiyoruz. Önce benim valizde bazı değişiklikler yapmam gerekti ve onları yaptım. Daha sonra Ömer'in kıyafetlerini hazırladık. Ne götüreceğimizi. Bu arada dün akşam saçlarımı boyamıştım. Saçlarımın rengi de böyle oldu. Güzel oldu. Her zamanki gibi diyebilirim. Neyse. <clears throat> Şimdi valizi kapatacağız artık. Ömer de o sırada kahvaltı için bir şeyler almaya gitti. O da onları alsın. Ben sizi şöyle koyayım. Bugün benim doğum günüm bu arada, bakın. <laughs> Çoktan çekmeye başlamıştım. Ömer'cim gelmiş bana doğum günü sabahında çiçek almış. Atış güzeldi. Kadraja da girmedi. Ya çok tatlı. Ama şimdi ben bunları burada bırakmayacağım çünkü bunlar canlı. O yüzden ben bunları yanımda götüreceğim Sakarya'ya. Neyse biz kahvaltı arası verelim, sonra sizinle görüşürüz.
A few moments later.
Şimdi gülme vlogunun sonunu çekiyorum çünkü. <laughs> Sakarya'ya gidiyoruz. Siz bu vlogu izlerken biz Sakarya yolunda olacağız. Hepinize öptüm. Sakarya, Denizli ve Uşak vlogları için beklemede kalın.